Forex, kripto ve borsa. Bu üçünden en az bir tanesini mutlaka duymuşsunuzdur. Dışarıdan bakıldığında hepsi aynı şey gibi gelse de aslında birbirinden farklı 3 finansal araç. Bu videoda bu araçların ne işe yaradığını ve sizlere ne gibi faydalar sağlayabileceklerinden bahsedeceğim. Forex yani Foreign Exchange'in kısaltılmış hali. Dilimize yabancı para birimlerinin takası olarak çevirebiliriz. 1970'li yıllarda Amerikan dolarının altına endeksi kaldırıldıktan sonra dünyadaki para birimleri dalgalanmaya başlar. Teknolojinin de gelişmesiyle dünyadaki para birimlerinin elektronik olarak takip edilip bu dalgalanmalardan para kazanılacak bir piyasası oluşturulur. Forex piyasası haftanın 5 günü 24 saat açık olduğu için uyurken bile para kazanmanız mümkün. Piyasanın 24 saat açık olmasının sebebi ise dünyadaki saat diliminden kaynaklı her ülkenin o gün içerisinde işlem yapmasına olanak sağlamaktır. Greenwich saat dilimine göre sırasıyla Asya, Londra ve New York seansı başlar. Her seansta belirli döviz çifti daha volatil ve likit, dolayısıyla para kazanma potansiyeline sahip olur. Peki Forex'in sizin fiziksel olarak bankaya gidip veya internetten döviz bozdurmanız ile arasındaki fark nedir? Ne diye bir de ayrıca Forex hesabı açıp uğraşasınız ki? Öncelikle sizin bankada bozdurduğunuz döviz aslında dövizin gerçek değeri değil, o bankanın size sunduğu dövizin fiyatıdır. Yani aslında doları Forex hesabınızda 27 lira 20 kuruşa alıp 27 lira 19 kuruşa satabilecekken banka dolarınızı 27 lira 9 kuruştan alır veya 27 lira 30 kuruştan satar. Aradaki 10 kuruşu cebine indirir. Banka ve benzeri yerlerin Forex hesabına göre alış satış arası makas aralığı her zaman daha fazladır. Ayrıca sizin anlamlı bir para kazanabilmeniz için ciddi bir miktarda paranızın olması gerekir ki dolar 27 lira 20 kuruştan 27 lira 30 kuruşa çıktığında bankaya komisyonu ödediğinizde bile cebinize para kalmalı. Forex hesabınızda ise sizin normalde görmediğiniz pip denen kuruşun da altında değerlerden kaldıraç aracılığı ile para kazanılmakta. Bankada ise dolar 27'den 28'e gibi büyük bir yükseliş yapmalı ki siz daha fazla kar edin. Gerçi güzel ülkemizde dolar neredeyse her gün böyle arttığından çektiğim videonun anlamını sorgulamaya başladım bile. Neyse, hazır kış ayı yaklaşırken Silivri soğuğu hiç çekilmez, ben daha fazla örnek vermeden Forex'in fiziksel olarak döviz bozdurmaktan farkını anladığınızı umuyorum. Son olaraksa bir noktaya değinmekte fayda var. Unutmayın, kaldıraçlı işlemler karınızı her ne kadar artırsa da kaybettiğiniz parayı da aynı oranda artırmakta. O yüzden kaldıraçlı işlemler yaparken riskinizi ayarlamayı ve açgözlülük yapmamayı unutmayın.
Kripto para listedeki belki de en tehlikeli finansal araç. Günümüzde her ne kadar amacına aykırı olarak hızlı şekilde zengin olmak için kullanılıp şanslı olanlarını milyoner, olmayanlarını ise <clears throat> Geçmişte kripto paralar bankalardan bağımsız şekilde sahip olduğunuz parayı kimliğinizi belirtmeden transfer etmek ve alışveriş yapmak için oluşturuldu. Kripto paraların en kullanışlı özelliğine bir örnek olarak yabancı ülkedeki bir arkadaşınızdan size Türkiye'ye gelirken elektronik bir eşya getirmesini istiyorsunuz. Parayı veren düdüğü çalar. O yüzden bir miktarda para göndermeniz gerekiyor. Eğer geleneksel yöntemlerle para göndermeye çalışırsanız bankaya ödeyeceğiniz komisyon gereksiz pahalı olacaktır. Ülkemizde PayPal'da yok. O yüzden en basit ve görece komisyonu en düşük yöntem olarak kripto paralar kalıyor. Kripto paraların da Forex'te olduğu gibi farklı birimleri var. Bunlardan en yaygın olanı Bitcoin'i artık kahvedeki amcalar bile konuşuyor. Ethereum, Tether, Ripple, Litecoin, Solana ise diğer kripto para birimlerinden sadece birkaç tanesi. Bu para birimlerini kripto paralar için oluşturulmuş borsalarda takaslayarak Forex'te olduğu gibi para kazanmanız mümkün. Tabi herhangi bir kuruluşa bağlı olmadığından bu paraların anlık fiyatları sürekli değişebilmekte ve kontrol edilmesi pek de mümkün olmadığından borsaların fiyatları zaman zaman manipüle ettiğine yönelik teorilerim olsa da bu para birimlerini takaslayarak hayatını buradan kazanan insanlar da vardır. Kripto paralar hafta sonları ve resmi tatiller de dahil olmak üzere 24 saat açık olan tek finansal piyasadır. Yani cumartesi gecesi arkadaşlarınızla dışarıya çıkıp eğlenmek yerine ekran karşısında maaşınızın yavaş yavaş eriyişini izleyebilirsiniz. Aynı Forex'te olduğu gibi kripto paralarda da riski az bulan <clears throat> yatırım uzmanları için kaldıraçlı işlemler de mümkün. Sizin iyiliğinizi düşündüğü için paranızın maksimum 125 katına kadar kaldıraç veren kripto borsaları olsa da piyasada sizleri çabucak zengin etmek için 500 kat kaldıraç hizmeti veren borsaları da bulabilirsiniz. Açık olmak gerekirse kripto paralarla trade etmeyi ben pek tercih etmiyorum. Hayır, bunun sebebi geçmişte acı bir tecrübe yaşamış olmam değil, aksine küçük meblağlarda da olsa para kazanmış olmama rağmen bunun şansa bağlı olduğunu düşünüyorum. Ben trading yerine daha çok mining yapmayı tercih ediyordum ta ki Ethereum staking'e geçene kadar. Kökleri 1600'lü yıllarda Amsterdam'a kadar dayanan, günümüzdeki en yakın hali ise 1792 yılında New York Wall Street'te kuruldu. Borsa.
İşte finansal piyasaların en güzeli, en özeli ve göreceli olarak en güveniliri. Borsayı diğer finansal piyasalardan ayıran şey para birimlerinden ziyade şirketlerle alakalı olmasıdır. Videonun bu bölümüne kadar elektronik de olsa hep bir para biriminden bahsetmiştik. Borsa ise para birimlerinden ziyade bir şirkete yatırdığınız para ve bu paranın şirketin değerlenmesiyle artmasına veya değer kaybettiğinde azalmasına sebep olan finansal bir araçtır. Bizim borsamız 1986 yılında İstanbul Menkul Kıymetler Borsası olarak çıktı ve ismi 2013 yılında Borsa İstanbul olarak değiştirildi. Günümüzde Ülker, Migros, Koç Holding, Pegasus gibi 623 adet hisse bulunmakta. Az önce göreceli olarak en güvenilir demiştim. Bunun sebebi de borsa hem diğer finansal araçlara göre daha çok regüle ediliyor. Dolayısıyla bir anda paranızın buhar olması gibi bir durum söz konusu değil. Hem de haber akışını ve gidişatı takip etmek global piyasaları takip etmekten daha kolay. Borsalar ülkeden ülkeye değişmekle birlikte genellikle 6-8 saat arası ve sadece hafta içi açıktır. Borsa resmi günler, doğal felaketler veya finansal krizlerde belirli bir süreliğine işleme kapatılabilir. Herkes borsaya farklı sebeplerden yatırım yapabilir. Kimi servetini güvende tutmak için parasının sadece bir kısmını çeşitli şirketlere bölerken, kimi sermayesini büyütme amacıyla daha fazla yükseleceğini düşündüğü sadece birkaç şirkete yatırabilir. Kimileri borsaya yeni açılmış şirketlere kısa süreliğine yatırım yaparken, kimileri ise borsada yıllardır var olan ve yatırımcılarına kar payı dağıtarak onların geçimlerini sağlamasına yarayan temettü ödeyen şirketlere yatırabilir. Yani işin aslı sizin amacınıza yönelik pek çok şekle girebilen bir araçtır borsa. Bu üç finansal araçtan hangisi en çok sizin ilginizi çekti? Onu da yorum olarak yazmayı unutmayın. Ekrandaki çıkan videoya tıklayarak ülkemizdeki en popüler yatırım araçlarından birisi olan borsayı daha detaylı şekilde öğrenebilirsiniz.